Ee,
Abi ben abime kesinlikle katılıyorum. Namaz kılarken aslında onun kendine ibadet ettiğini kendiniz kendinize müşahede ediyorsunuz. Eşhedü'deki kelime ben şehadet ederim. Zaten zaten yapabileceğim başka bir şey yok ki. Şahitlik edebilirsin sadece. Ben senin sana ibadet etmene şahitlik ediyorum. Ben senin sana elhamdülillah demene şahitlik ediyorum. Senin sana elhamdülillah deme fırsatını vermene şahitlik ediyorum. Müthiş bir zevk.
Maşallah. Ondan ona. Ee, Gafur dedi ki Risale'de diyor hiç var. Sonra ender var, bir de hiç var diyor. Hiç, ender, hiç. Bir tane bir hiç var. Sonra o hiçin de bir hiçi varmış. Hiç, ender, hiç. Kışır yok ya külliyatta. Mehmet. Mehmet kardeş. Yani namazı e, bu söylediğin söylediğin hadisin ucu biliyor musun? Ama e, salatı namaz diye tercüme edersek sorun yaşıyoruz. Salat namaz değildir. Salatın içinde namaz da vardır. Ee, e, yabancı var mı bilmiyorum. Öyle bizim böyle bir şeyi e, hususu konuşacağım bir ya, yabancı yoktur inşallah, değil mi? Yabancı yoktur. E, bu dakikayı da e, onu bir geçe burayı sileriz. Miraç'ta Peygamber aleyhissalatü vesselam e, Levh-i Mahfuz'u geçerken e, tam geçecekti. Peygamber aleyhissalatü vesselam yalnız bırakıyor. E, ondan sonra tam geçeceği sırada dur ya Muhammed, Rabbin salata kıyam ediyor. Dur. Rabbin salata kıyam ediyor. Okudum. Sonra edepler edebi, hulukul Kur'an, Kur'an ahlakının ta kendisi olan e, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e Hazreti Cebrail Aleyhisselam'ın tavsiyesine bak. Ya Cebrail kardeş, beni bırakıyorsun, tek gidiyorum. En son tavsiyen ne olur? En son bana ne tavsiye edersin sorulduğu zaman edeplerin edebi Hulukul Kur'an'a diyor ki ya Muhammed, Rabbine karşı edepli ol.
Çok şükür. Öyle birisi var. Bizi bekliyor kabrin öbür tarafında.
Allah abi.
Hasan abi, e, salatı biraz açar mısın?
Aa,
Aman ha. Aman Mustafa.
ben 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 söylediğimle ben söyledim.
Zaten zor tutuyorum. Zor tutuyorum lütfen. Yok, hiç açmayın.
Ben ben Hasan abi ben bir parça bir parça ben dokunayım abi lütfen. Şimdi şöyle söyleyelim abi. Keban Barajı elektriği üretiyor abi. Elektriği üretiyor. Oradan geliyor bizim mahallemize. Oradan geliyor mahallemizdeki büyük şeye, geliyor binadaki kofraya. Ondan sonra geliyor ampule. Bu ampul Hasan abi biziz ama yani bu ampul namaz abi, o Keban Barajı salat. Salata kıyam etmek demek ne demek abi ya? Yani Allah'la bir tövbe estağfurullah ya subhanallah abi diyemeyeceğim.
yüz kırk
Yani Allah'la bir
Tamam deme. Ee, usulü usulda kal.
tamam abi.
Ee, salatı şeyde söylüyor kırk altıda galiba sözlerde. kırk altı mı kırk iki miydi? kırk altıda diyor ki bak, her namaz vakti salat vakti demiyor. Ruhlar arş-ı alaya gider. Huzura kabul edilirse e, beden, beşer arzda secde eder. Dokuzuncu sözde diyor ki bir ne, şey on altıncı sözde, on altıncı sözde, dördüncü şuada, on altı. Bir nevi, bir nevi huzura kabulün olan namaz ile diyor. Salat, salatın farzı, namazın farzı kaçtır arkadaşlar? Birinizin söylemesini istiyorum.
on ikidir.
on iki. Tamam. Salatın farzı kaçtır biliyor musun Mehmet'im?
Yok abi, onu bilmiyorum.
Çünkü <laughs> şeyde yok. İlmi halde yok. Bu salatın farzı üçtür. Okuyayım. kırk altı. Ortadan alayım da uzatmayayım. Bağlamak. Salata kıyam etmek. Anlamadım ustadım. Yani bütün fani sevdiklerine bedel bir mabut. Bir. Mahbubu bakinin, bak, fani sevdiklerine bedel bir mabut ve mahbubu bakinin.
İki, bütün dilencilik ettiğin acizlere bedel bir Kadir-i Rahim'in. İki farz. Üçüncü farz, bütün titrediğin muzırların şerrinden kurtulmak için bir Hafız-ı Rahim'in huzuruna çıkmak. Kıya, salata kıyam etmek. Ustad anlamadım. Yani, bak salata kıyam etmek. Yani ne demek? Bütün fani sevdiklerine bedel bir mabut ve mahbubu bakinin. Bir. İki. Bütün dilencilik ettiğin acizlere bedel bir Kadir-i Kerim'in. Üç. Bütün titrediği, bütün titrediği muzırların şerrinden kurtulmak için bir Hafız-ı Rahim'in huzuruna çıkmak. Hem Fatiha ile başlamak. Ne anlamadım Fatiha? Fatiha ile niye başlıyor? Yani bir şeye yaramayan ve yerinde olmayan nakıs, fakir mahlukları medi ve minnettarlığa bedel bir kamili mutlak ve gani mutlak ve rahimi kerim olan Rabbul alemine, alemini medü sena etmek. Mehmet kim kime diyor? Biz ancak Salat-ı Kübra'da ondan ola, olana bir şahitlik ediyoruz. Onaylıyoruz. Kader Risalesi'nde diyor ki lehinde ve aleyhinde olanı zaten oluyor olacak. Sen onaylayıp reddedip kabul ediyorsun. E, o işte. E, ne diyor? E, Fatiha okumak. Niye Fatiha okumak? Niçin Fatiha? Yani bir şeye yaramayan. Fatiha'ya bakın. Böyle sakın bir yerde demeyin. Afaroz edilirsiniz benim gibi. Afaroz edilirsiniz. Fatiha ile başlamak ne demek? Yani bir şeye yaramayan ve yerinde olmayan nakıs, fakir mahlukları medi ve minnettarlığa bedel bir kamili mutlak ve gani mutlak, rahimi kerim olan Rabbul Alemini medü sena etmek. Hem iyyâke na'budu e, hitabına terakki etmek. Anlamadım ustadım ben bunu ya. Yani iyyâke na'budu hitabına, yani e, sana e, iman ederiz, sana kul oluruz. Senden o zaman sen yani gaybane değil. Elhamdülillah Rabbil Alemin. O alemlerin Rabbidir. Er-Rahmanir Rahim. O, ben, sen, o. O Rahman Rahim'dir. Maliki yevmiddin. O. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. O yok. Sen.
Hitabına terakki etmek. Anlamadım ustadım. Yani küçüklüğü, hiçliği, kimsesizliğiyle beraber ezel ve ebed sultanı olan Maliki Yevmiddin'e intisabı ile şu kainatta nazdar bir misafir ve emniyetli bir vazifedar makamına girip İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in demekle bütün mahlukat namına kainatın cemaat-ü kübrası ve cemiyet-i uzmasındaki ibadat ve istinadatı ona takdim etmek. Gidiyor.
Subhanallah. Abi İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in salatın ucu. Aslında salatı içeriyor abi ya. Sen, sen diye hitap etmek abi.
O makama nasıl geliyorsun?
Arada başka hiçbir şey yok.
Ya Muhammed dur. Okudum. Ya Muhammed dur. Rabbin salat-ı salat-ı kübrada kıyam ediyor. Elhamdülillah. Allah'ım niyetimiz seni takdis etmek, tesbih etmek, hamd etmek olduğunu biliyorsun Allah'ım. Öyle değilse öyle yap ya Rabbi. Kusurlarımızı niyetimize göre muamele eyle. Rizan dairesinde hareket ettir. Allah'ım taşkınlıklarımıza müsaade etme. Allah'ım e, iman ve itikattaki usul, esasatta bize mugayir davrattırma, konuşturtma, olmayanı söylettirme. Rizan dairesinde bizi hıfzı emin eyle ya Erhamer Rahimin. Risale-i Nur'un şahs-ı manevisi hürmetine Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın senin yanındaki değeri, hakikati mahiyeti hürmetine ya Rabbel Alemin. Huzuruna ve rizan dairesinde istihdam eyle ya Rabbi. Rizanı istiyoruz Allah'ım. Senden seni istiyorum Allah'ım. Senden seni istiyoruz ya Rabbel Alemin. Cennetini değil seni istiyoruz ya Rabbi. Seni istiyoruz. Senden seni istiyoruz. Rizanı istiyoruz. Daha devam edemeyeceğiz galiba burada. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal mustakim.
Allah razı olsun Hasan abi.
Amin. Allah hepimizden razı olsun Mustafa.
Abi.
Allah razı olsun abim. Hayırlı
Selamünaleyküm Hasan abi.
Abi. Rabbime emanet olun inşallah. Ee, farklı bir şey.
Hasan abi selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar.
Aleyküm selam kardeşim. Allah razı olsun Ufuk.
Abi dersin başında seslenmişsiniz de müsait değildim, giremedim. Kusura bakmayın.
Tamam.
Şimdi ders bittikten sonra cevap veririm dedim. Allah razı olsun.
Amin bir tanesi. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Eksik olma.
Allah razı olsun. Biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Amin. Amin. Ee, öyle. Bu akşam da böyle oldu. Ee, şey iman iman başka bir şeymiş ya.
Ya. Selamünaleyküm tekrar.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Ee, bakayım. Bendeki o iman. Bendeki bende o var. İşte bunun şuuru iman hayat hayat olsa. Yani dur ya Muhammed. Rabbin, Rabbin senin, senin alemindeki Rabbin, Rabbul alemine, Allah'a, salata kıyam ediyor. Senin Rabbin, Rabbul alemine, Allah'a, bilmediğimiz işte. Senin Rabbin salata kıyam ediyor. Bendeki, bende o var. Bende o var. Bendeki o. Onda da ben varım. Nasıl bilmiyorum. Hiçbir zaman bilmeyeceğim. Bendeki oyla ondaki benim e, nasıl bendeki o ondaki benim mulakkisi, yani taayyünü ve teşahhusu bilmiyoruz. Bu salata kıyam ediyor. Salata kıyam etmek senin Rabbin, Rabbul alemine, Allah'lık hakikatına kıyam ediyor. Kıyam. E, Allah'tan Allah değil, senin Rabbin, senin aleminde ortaya çıkan uluhiyet ve rububiyet senin aleminde aynı darlığın. İşte bendeki oyla ondaki ben. İşte sırrı insani bu. Bu işte aktifliğini, eylem, eylemsel değil de taayyunu teşahhusu, sırrı, e, sırrı insanın e, taayyunu ve teşahhusu kişinin salatı oluyor. E, bu da Rabbul Alemin Zat-ı Zülcelal'a kıyam ediyor. Ahmet bin Hanbel Fıkıh-ı Ekber'de üç yüz yetmiş birinci sayfada Ehl-i Sünnet vel Cemaat'in kitabı Fıkıh-ı Ekber'de Allah'ı görmeyi Ehl-i Sünnet itikadındadır. E, İmam Azam görmüş, İmam, İmam Ali görmüş, görme, görenler var bari dizilmiş. Ahmet bin Hanbel bu mevzumuza alakalı Rabbimi gördüm diyor. Görünce bana dedi ki diyor, Ahmet ne istiyorsun? Ben de şaşırdım dedi.
O zaman o dedi ki, Ahmet sen benden bir şey isteme. O benden. Sen benden beni iste. Benden beni iste. Bu salat işte. Bu sırrı insan işte. İmanın hayatı işte bu. Bak, şeceri hilkati hayal et. İlk önce arş geliyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü seyahati. Sonra levh-i mahfuz, sonra arş-ı azam, sonra kabu kavsen, sonra imkan ve vücut ortası mechul, sonra vacib-ül vücut. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam miraca giderken arşı geçiyor. Arş kalp. Tamam. Kalpte, kalpte Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Allah'ı e, göreceğini, Allah'ı gördüğünü zannediyor. Allah. Yani Rabbul Alemin. Sonra Levh-i Mahfuz'a giriyor. Levh-i Mahfuz demek aklın bizdeki temsilcisi. Bizim akıl oradan takılmış. Orada Cebrail Aleyhisselam dur ya Muhammed. Rabbin salata kıyam ediyor. Orada orada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam fark ediyor. Allahu alem. Ne? Allah'ı görmeye, Allah'ı gördüğünü zannediyor arşta. Veya Kabu Kavsen'de Allah'ı göreceğini zannediyor. Allah. Rabbul Alemin ustad. Rabbul Alemin diyor. Hayır. Neyi? Ki herkes kendi Rabbini görecek. Cennette de öyle. Herkes cennette Rabbini görecek. Allah'ı değil. Nedir o Rab? Yani esma, sıfata, mazhariyetle biz bu dünyada yaşarken esma, sıfata, aynedarlık, mazhariyet, istidatlarımızı kabiliyetlere, çekirdeği ağaca dönüştürdük ya, o bizim itikat ve imanımız. Nedir o? Rabbul Alemin değil. Rabbimiz bu. Benim Rabbim. Senin Rabbin farklı, onun Rabbi farklı, onun Rabbi farklı. Denizdeki, deniz yüzündeki her bir katre, damla farklı. Cam, cam, ayna farklı. Ama hepimizin Allah'ı aynı. Hepimizin Rabbul Alemin aynı. Ama Rabbimiz farklı. Dur ya Muhammed. Selamun Aleyküm sevgili canım kardeşlerim. Bu dersi dinledim. Ee, tavsiye edilecek bir yer gördüm. Yani izah yapılacak bir yer gördüm.
İzah şu. Kur'an-ı Kerim Allah'ın subutu sıfatından, subutu sıfatından, kelam sıfatından gelmiş. Subutu sıfat, ilim, irade, kelam, sem, basar, kudret var ya. Kelam sıfatından, kelam sıfatından levh-i mahfuza gelene kadar kelam-ı ilahi denilir. Subutu sıfattan levh-i mahfuza e, taayyunu ve teşahhusuna, yani inişine kelam-ı ilahi denilir. Kelam-ı ilahi levh-i mahfuzda içerisini bilmiyoruz. Ben bilmiyorum. Ayete dönüştürülmüş. Levh-i mahfuzda kelam-ı ilahi ayetlere dönüştürülmüş. Ayetlere dönüştürüldükten sonra levh-i mahfuzda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın beşeriyetine, alem-i şehadete iniş sürecine de vahiy denilir. Vahiy ilahi. Birincisi kelam ilahi, vahiy ilahi. Yani kelam ilahi levh-i mahfuza kadar, levh-i mahfuzdan Peygamberimize gelene kadar vahiy ilahi. Bu süreç. Şimdi bunu tek tek verdikten sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam miracında imanının inkılaplarını yaşıyor. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam miraca giderken levh-i mahfuza gelince imanının hakikatine girdi. Ne demek bu? Orada Allahu Alem, anladığım külliyatın gözüyle Allahu Alem, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendi Rabbi ile Rabbul Aleminin farklı olduğunu gördü. Nasıl gördü? Kur'an'ın bütünlüğünü, bütünlüğüyle, bütün esmanın bütün meratipleriyle hakikatine mazhar olunca anladı ki, bak, Kur'an'ın bütünlüğüyle levh-i mahfuzda, bütün esmanın bütün meratipleriyle, İsm-i Azam'ın bütün meratipleriyle orada Kur'an'ın hakikatine mazhar olunca bendeki Rab, yani beni meydana getiren ve imanımı meydana getiren ile Rabbul Alemin farklı olduğunu e, fark etti. Bu bir inkılap. İmanın hakikati bu. Bu e, Levh-i Mahfuz'da Kabu Kavsen arasındaki süreci ise e, imanının mahiyetine doğru süreçtir. Yani imanın sureti e, insanın davranışlarındadır. Yani helal, haram kavramları geldi. Yani simasından, sesinden, konuşmasından, yaşantısından imanın sureti bunlar. Kanuniyeti insanın içsel alemi.
Hakikati Esma-i Hüsnalara mazariyettir. Hakikati ise imanın bilmiyoruz. Allah'ta bilmiyoruz. Mahiyetini bilmiyoruz. İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam e, kendi e, mi, şeyde Miraç'ta Levh-i Mahfuz'a gelince Rabbi ile Rabbul Alemin'in Kabu Kavseyn'e gelince Rabbul Alemin de le Allah'ın zatını, mahiyeti zatiyesini fark etti ve ancak dedi sen kendini en iyi bilen yine sensin dedi. Yani Rabbul Alemin de Kabu Kavseyn'de bitiyor. Alemlerin Rabbi, on sekiz bin alemin Rabbi orada da bitiyor. Orada da neyi fark etti? Allahu Alem, Rabbul Alemin, Allah'ın rububiyeti on sekiz bin alem orada da bitince artık imanın mahiyeti o Allah'ta. Yani mahiyet, Allah'ın mahiyeti zatiyesinde onu fark etti. Bir daha Levh-i Mahfuz'a kadar imanın hakikatına mazhar oldu. El azami derecede tabii. Ne oldu yani ne? Rabbi ile Rabbul Aleminin farklı olduğunu, Kabu Kavseyn'e gelince de Rabbul Aleminle mahiyeti zatiyenin çünkü farklı olduğunu, çünkü niye? Rabbul Alemin on sekiz bin alem Kabu Kavseyn'de bitti. on sekiz bin alem Kabu Kavseyn'de mevcut bitiyor. Vücut başlıyor artık. Mevcudun son nihayeti. O zaman mevcudat bitmişse, alemler bitmişse Rabbul Alemin de yok. O da bitti. Ne başladı? Allah'lık hakikati. Allah. O zaman işte e, bu inkılapları geçildi. En iyi yine sen, yine kendini en iyi bilen yine sensin. Şey mazhar oldu. Rabbinle, Allah ile mulakka olacaksın ama göreceğin şey de Allah değil. Nedir o? Sen, bendeki o la ondaki bene mulakka olacaksın. Yani gördüğün o Rabbul Alemin değil. Yani göreceğin Rabbul Alemin değil. Kendi Rabbi ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ben diyor Rabbimi ifade etmek istemem şu şekilde gördüm diyor. Evet. Şimdi kalp nazargah ilahi. Kalp nazargah ilahi. Arş. Oraya Allah tayyun ve teşahhus edince Peygamberimiz Allahu Alem onu Allah zannetti veya Rabbul Alemin zannetti.
Kalbe Allah taayyün ve teşahhus etti. O haleti kazandı. Arşı, arş, arş kalpti. Allah nazar, Allah taayyün ve teşahhus etti. Onu Peygamberimiz Allahu alem, onu Allah zannetti. Levh-i Mahfuz'a gidince senin Rabbin, sen, senin Rabbin Rabbul Alemin e, e salata kıyam edecek. Senin Rabbin salata dur ya Muhammed diyor ki hadiste. Rabbin salata kıyam ediyor. Demek senin kendi Rabbin, kendi Rabbin Rabbul Aleminde e, mulakki olacak. Yani taayyün ve teşahhus edecek. Bende o var. Benim nedir bu? Rabbim. Bir de bendeki o, o Rabbul Alemin. İşte salata kıyam edecek. İkisinin mulakki, taayyün ve teşahhusu olma. Allahu alem. Şimdi iman neydi? İman kazanılan değil. Doğru itikada verilen cevaptır. Allah'ça verilen. Allah'ın verdiği değil. Doğru itikada Allah'ça verilen cevaptır. İman. İtikadı bir kazanıyoruz ama imanı Allah ihsan ediyor. Dolayısıyla arşta taayyün eden, taayyün edeni levh-i mahfuzda itikad, itikadı onu ne olduğunu Kur'an'la, Kur'an, Kur'an'la e, onu tavsiye ediyor. Çünkü orada ne oldu? Akıl o kadar önemli ki kalpte bir şey oldu. Allah tayin ve teşahhus etti. Allahu alem. Bu sefer Rabbul Alem'i mi zannetti? Levh-i Mahfuz'a gelince Kur'an ve evet, o senin Rabbul Alemin değil, sendeki Rabbin. Yani Rabbul Alemin deniz yüzündeki güneşin aynadarlığı, kişinin Rabbi o aynadarlığı içerisinde her bir damla. Vahidiyetle ehadiyet gibi. Levh-i Mahfuz'da tahsiye etti veya o en azami derecede Kur'an'a mazhar oldu Levh-i Mahfuz. O demek en azami derecede mazhar olunca baktı ki Rabbi ile Rabbul Alemin ayrıştı. En azami derecede oldu. En azami derecede Levh-i Mahfuz'a girmek, Levh-i Ezeli'ye on altı lemada diyor. Yani Kur'an'ın bütün meratibine mazhar olunca itikat oldu. İtikada, doğru bir itikada Allah'ça verilen cevap da iman. Bu sefer o e, iman Kab-ı Kavseyn'i taşıdı.
Kab-ı Kavseyn'de imkan ve vücut ortasında artık Cenab-ı Hakk'ın ilk önce kelamına sonra rüyetine mazhar oldu.